1927 senesinde Hendek Nakaratı ismiyle yayınlanan fakat ülkemizde çok defa Sokak Kızı olarak basılan Nerrantsula, Panait Istrati tarafından kaleme alınan bir romandır. Bu videoda Panait Istrati'nin "Bu romanın ismi Nerrantsula'dır ve ben günün birinde onun bu isimle yayınlanmasını isterim. Alelacele icat etmek mecburiyetinde kaldığım Hendek Nakaratı benim bu kitaba verdiğim isim değildir" dediği romanını spoilersız bir şekilde inceleyeceğim. Nerrantsula, Romanya'da başlayan ve İstanbul'da son bulan bir hikaye. Herkesin Saka Kızı olarak çağırdığı bir sokak kızının hayatını konu alır. Gerçek ismini bilmediğimiz fakat söylediği şarkı sebebiyle küçük gür tunç ağacı manasına gelen bu lakabı alan Nerrantsula, iyi kalpliliğine rağmen kaderi onu annesinin hüznü ile boğmuştur. Güzel bir kız olan Nerrantsula'ya çocukken aşık olan Marco ve Epaminonda'nın onun uğrundaki düşmanlığını, dostluğunu, ömürlerini feda edecek kadar yüreklerini yakan aşkın hüsrana dönüşmesini anlatan roman, dostluğu ve aşkı, bunların birinin eksikliği ile vuku bulan dehşeti, hüznü ve yıkıcılığı irdeler. Hiçbir aşkını reddetmeyen Nerrantsula bir aşk üçgeninin köşelerinin etrafından dönmektedir. Yoruma geçmeden evvel kitapta hoşuma giden iki alıntıdan bahsetmek isterim. Şiddeti adaletin en iyi ve en kesin bir şekilde engelleyebileceği güne kadar ancak iyilik engelleyebilir. İnsan karşısında asılmış biri dururken ipten söz edemez. Hem bizler asılıp da gene de sağ kalanlarız. Evvela söylemem lazım ki Türkler zamanında şeklinde başlayarak bizi bir canavar olarak gösteren ve devamında adi bir merhamet içeren halk efsanesinin mevcudiyeti rahatsız edici. Avrupa milletlerindeki Türk düşmanlığı malumunuz. Onlarda hiç eksilmeden devam eden, en adi tabirlerinde dahi bulunan bu düşmanlığın sanat eserlerinde de bulunması bir yerde tabii karşılanabilir. Lakin yeni çıkan garp eserlerinde de vaziyetin mevcut olması ırkçılıklarının şiddetini daha çok göstermektedir. Ön sözünde romanın bir dans eşliğinde doğduğu bahsi kitaptaki beklentimi yükseltmiş, edebi açıdan daha sağlam bir eser beklememe sebep olmuştu. Dahası belli bir seviyeyi aşsa da beni tatmin etmedi. Lakin o içtenliği bulmak ve onun kitap boyunca devam ettiğini görmek memnun etti. Kitap bir yere kadar süratle ve merak içinde ilerlerken görülmeyenlerden bahseden bazı uzun konuşmalar durağan bir hava tezahür etti. Lakin bunlar hikayenin bir parçasını anlattığı ve karakterlerin iç dünyasını anlamak için mühim şeyler olduğundan mazur görülmesi icap etmektedir. Dahası bazı kısımlar hariç sıkmadan devam etti. Kitabın finalinde İstanbul ile alakalı sözler her ne kadar birçok kimseyi etkilese de ben olağanüstü bir tabir görmedim. Aksine İstanbul'u seven her kalem erbabının yazabileceği şeylerdi.
Fakat evet, ecnebi bir eserde bizden bir şeylerin bahsedilmesi bizi heyecanlandırır. Kitapta en çok beğendiğim kısımlardan biri arkadaş kadın ilişkisi üzerine durmasıydı. Bir aşkın tek başına yeterli olamayacağını, kadınla arkadaş da olunması gerektiğini ifade eden bölümleri beğendim. Aslına bakarsak Panait Istrati burada başlı başına bir aşk tarifi yapmaktadır. Kitapta bahsedilen Nerrantsula şarkısını dinlemeyi çok istedim fakat bir türlü bulamadım. Ezgisini bilmediğim ve umumi olarak aşina olmadığım bir kültüre ait olduğu için de benim için ucuz bir nakarattan ileri gitmeyerek istediğim sirayeti veremedi. Eğer bulanlarınız varsa yorumlar kısmına lütfen yazın. Umumi olarak Belma Aksu'nun çevirilerini beğensem de rüyadan mı hayalden mi bahsettiğini anlamadığım düş kelimesini ve gramere aykırı önem gibi kelimeleri çokça kullandığı için bana zaman kaybettirdi. Ve bunlar canımı sıktı. Orijinal metnin veya yazıldığı lisandaki şeklin öyle olup olmadığını bilmiyorum ama bazı tasvirler ucuzdu. Birçok yeri daha iyi anlatılabilirdi diye okudum. Bazı yerleri ise tam aksine çok başarılı tasvirlere sahipti. Uzaktan bakıldığında üslup olarak sanki daha çok gençlere hitap eden bir şekli vardı ki gençlerin daha sağlam üsluplara sahip kitapları okumasını isterim. Lakin romanın bütününe baktığım zaman okumaktan pişman olmadığım ve birçok yerde takdir ettiğim, dahası piyasadakilerden daha başarılı olduğunu düşündüğüm bir çeviri mevcuttu. Dahası Ötüken Neşriyat'ın fevkalade cildi okumak zevkini ziyadesiyle arttırmaktadır. Kendileri birçok dünya klasiğini bu ciltle basmaktadırlar. Artan kitap fiyatları arasında daha da pahalı olsa da verilen paraya değdiği düşüncesini vermektedir. Nerrantsula romanına puanım 10 üzerinden 5.9. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Nerrantsula'yı okudunuz mu veya okumayı düşünüyor musunuz? Siz de benim gibi hikayedeki saplantılı aşkın gerçekle pek de muvazi olmadığını mı düşünüyorsunuz? Panait Istrati kitapları hakkında düşünceleriniz nelerdir? Hangilerini tavsiye edersiniz? Lütfen fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve belki paylaşmayı düşünebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz film, dizi, kitap incelemeleri, lisaniyat, edebiyat ve bazen güncel konularda hazırladığım videolar içeren YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.